Eyüp Kültür Merkezi'ndeki etkinlikler her geçen gün daha çok ilgiyle izleniyor. Dünyaca ünlü müzisyen Erkan Oğur ve halk müziği sanatçısı İsmail Hakkı Demircioğlu'nun konserine Eyüplüler büyük ilgi gösterdi.
Bugün ben bir güzel gördüm. Bugün ben bir güzel gördüm. Bakar cennet sarayından. Bahçenin kapısı güldür, dalında öten güldür.
Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın da konseri izleyenler arasındaydı.
Seni seven öldü, gel gel. Gel benim
Erkan Oğur ve İsmail Hakkı Demircioğlu eski Anadolu türkülerinden oluşan repertuarlarıyla Eyüplülere muhteşem bir gece yaşattı.
Gel benim derdime bir derman eyle. Alemler derdine.
Efendim hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Nereden katılıyorsunuz?
Eyüp'ten katılıyorum. Burada.
Eyüp'ten katılıyorsunuz. Nasıl buldunuz konseri?
Çok güzel, çok iyi.
Eyüp Belediyesi'nin kültür sanat etkinliklerini takip ediyor musunuz?
Takip ediyorum. Özellikle bu sene bayağı arttı ve iyi buluyorum bu durumu.
Peki, teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim,
Usta yorumlarıyla dinleyicileri mest eden ikiliye program için teşekkür eden Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın şunları söyledi.
Efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bizler göreve geldiğimizde Eyüp Sultan'ı kendi potansiyelinde mevcut medeniyet kodlarımızı yeniden açığa çıkarmak noktasında kendimizi mükellef kıldık. Bunun en önemli vasıtalardan bir tanesi kültür ve sanat idi. Bu akşam çok mutlu olduk. Soğuk bir kış gecesindeyiz. Cuma gecesi. Benim gibi saçları biraz dökülmüş, biraz karar ağarmış iki tane sanatçı abimiz. Pop müzik konseri yok ve salonda yer yok. Bu güzel bir tablo. Beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum.
Demek ki doğru yoldayız. Güzel bir yolculuğumuz var. Bu yolculuğumuza devam edeceğiz. Eyüp zirve olacak kültür ve sanatta. Medeniyetimizi ihya edeceğiz. Bu güzel yolculuğumuzda, bu bereketli yolculuğumuzda bize eşlik eden sanatçılarımıza ve sizlere tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sunuyoruz.
Başkan Aydın daha sonra sanatçılara çiçek takdiminde bulunarak bu muhteşem gece için teşekkür etti.
Ve belediye başkanımız sanatçı büyüklerimize çiçek takdimini gerçekleştiriyorlar. Başkanım, hediyelerimiz de var.
Erkan Oğur, Zeynep'im türküsüyle bitirdiği konserde, müzik alınıp satılan bir sanat formu değildir. Kainat, sesin ve sessizliğin karşıtlığından oluşmuştur. O varsa ses de vardır. Sizin konser dinlerkenki sessizliğiniz bizim sesimizle bütünleşiyor ve birliğe doğru gidiyoruz diye konuştu.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Eyüplü sanatseverler de bu geceyi hazırlayan Belediye Başkanı Remzi Aydın'a teşekkür ettiler.